Rus kadınları, tüylerinden böyle kurtuluyor. İstenmeyen tüylerle başa çıkmanın birçok yolu var. Fakat Rus kadınların güzellik reçetelerinden birisi sizi çok şaşırtacak. Önce tüylerinizin uzamasını beklemelisiniz. Tüylerden kurtulma reçetesinde neler var? İhtiyacınız olanlar, ceviz kabuğu ve su. Reçete nasıl hazırlanır? Uzayan tüylerin üzerine, sürmek için ceviz kabuklarını küle dönüşene kadar yakın. Soğuyan küllere kremsi bir kıvam alacak şekilde su ekleyin. Kremsi kıvama gelen külleri on iki saat bekletin. İstenmeyen tüylere bu karışımı sürün ve otuz dakika bekleyin. Ardından sıcak suyla yıkayın. Karışımı günde üç kez uygulayın. Çok yakın bir zaman içinde sonuçları görmeye başlayacaksınız. Bu içerik, medikal bir öneri değildir. Harici durumlar için doktorunuza başvurunuz.